Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben yeager's Tarot. Birkaç gündür yoktum e, randevuların yoğunluğundan. Şükürler olsun. E, ekmek paramız çıkıyor bir şekilde. Siz de randevu almak istiyorsanız aşağıdaki linklerden alabilirsiniz bu arada. E, sırf tarot okuması değil. İşte meditasyon, şifalandırma, ex, next durumları, e, zihninizi şifalandırma, böyle çok overthinkersanız gibisinden bazı şeyler var. Şifalandırma genel olarak yani her konuda alabilirsiniz. Ee, bunların randevusunu aşağıdaki linklerden mesaj atarak benden alabilirsiniz. Bugün e, açılımımızın konusu neden böyle davranıyor, neler oldu. E, görüşmüyor olabilirsiniz, fark etmez. Aranız hafif soğuk olabilir, o da fark etmez. Şu an görüşüyor olabilirsiniz, fark etmez. İki deste var. Hani e, görüşüp görüşmeme durumunuzdan ziyade enerjilere göre bakacağım. Hani kim görüşüyor, kim görüşmüyor değil de. Öyle ayırmayacağım. Bugün ayırmamaya karar verdim. Videoyu da çok da uzatmak istemiyorum. Ee, geçen iki videom da çöp oldu. Yüklenmedi asla hiçbir şekilde. Sürekli başa sardı. İşte uyarı verdi vesaire. O yüzden bugün e, o kadar uzun tutmayacağım. İki deste var. E, birinci deste. İkinci deste. E, neden böyle davranıyor? Şu an ne düşünüyor? Olası gelecekte neler olabilir? Bana karşı duyguları, düşünceleri ne şu an? Bunlara bakacağız. E, kendinize hangi deste sizi kendine çekiyorsa onu seçin veya ikisini de dinleyin. Güzel olanı hayatınıza çekin, çekim yasasıyla. Şunun sesini kısayım azıcık. Evet. E, zamansız bir zamanıdır. Ne zaman denk gelirseniz, ne zaman bu başlık sizi kendine çekerse o zaman dinleyebilirsiniz. E, alma verme dengesi için abone olup beğenip yorum atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. E, randevu için alttaki linkler dedik. Sanırım her şeyi söyledik. Evet. İlk desteğe başlıyoruz. Alttan şeytan kartının gözükmesi. Burada bir e, kötü durumlar var sanırım. Bir oğlak koç burcu, güneş ay yükseleninde böyle e, bu burç olan biri olabilir niyet ettiğiniz kişi. Bazıları için tabii. E, tutkulu biri olabilir. E, şeytan tüyü olanlar vardır ya bazıları mesela herkes tarafından beğenilen biridir. E, cinselliği ön planda tutan, e, sanrısı, sanrıları çok yüksek olan biri olabilir. Yani alttan gözüktüğü için söyledim bunu. Bazılarınızınki öyle bence. Duru görümüzü de yaptık. Evet, geçmişte neler olmuş?
Beni sinekler ısıra ısıra bir hal etti. Kolumda da görmüşsünüzdür. Evet, geçmişte neler yaşanmış bakalım üç kartla açıklanacak mı? Evet, ateş, ateş ve ateş değil. Ee, bu kişi ateş etkili olabilir. Siz olabilirsiniz. Ee, dişil enerji ateş olarak gözüktü çünkü. Hmm. Ee, yedili vakitte bu sorunlar başlamış olabilir veya yedili vakitlerde tanışmış olabilirsiniz. Ee, size bir hiddetle gelmiş olma durumu var geçmişte. Yani ya da hani hızlı yaşayan biri olabilir. Ee, dediğim dedik biri olabilir. Kendi lafını sadece önemseyen, e, bir yanıp bir sönen biri olabilir geçmişte. E, bu durumlarda sizi biraz sıkıntıya düşürmüş olabilir. E, bu konudan dolayı aranızda tartışmalar çıkmış olabilir geçmişte ve bundan sonra siz kendi içinize dönmüş olabilirsiniz veya bu kişi hakkında başka bir bilgi öğrenmişsinizdir. Hani öğrenmemeniz gereken veya işte öğrenmemiz gereken değil de sizi e, kıracak, sinirlendirecek bir e, bilgi öğrenip de e, salma durumları olmuş olabilir. Yedili vakitlerde yine. Ama bir hani tartışma söz konusu var. Değersizlik, e, değersiz hissetme durumu. Bu kişinin gitgellerinden dolayı biraz sıkılmış olabilirsiniz. Bakalım daha neler. Yani evet, sabırsız ve hiçbir yere, e, hiçbir yerde duramayan biri olduğunu söylemiştim. Zaten kartlar kendini ata ata bir hal etti. Bir yanıyor bir sönüyor. E, bu hani size davranışını spesifik olarak size özel mi zannetmiyorum. Çünkü e, bu kişi çok hiddetli biri. Yani sürekli e, kartlarda bir yanıp sönen, hiddetli, işte aklına eseni yapan, e, ardını düşünmeden konuşan biri olarak görünüyor. Bazılarınız için ateş etkili bayağı bir. E, işte geçmişte de size bir öyle bir böyle davranmış olabilir, sizi dinlememiş olabilir, dinlemiyor olabilir. Hala da e, kendini tamamlayamamış biri. Aa, alttan gözüken karta bak, kılıç üçlüsü. Neyse, iptal. Böyle durumları enerji yollamayalım, var diye düşünmeyelim.
Evet. Nereye gideceğini bilemeyen biri olabilir. Hani kararsız, dengesiz, kendini tamamlayamamış, e, hayatta hala bazı şeyleri bitirememiş. Hani kendini başarmak vardır ya, öyle biri olmayabilir. Geçmişte tabii bunlar görüyorum. Hani bir türlü istediğiniz başlangıç gelmemiş. Sırf bu kişinin tutkusu işte cinselliği, bir orada bir burada, hani güzelim ne yapıyorsun cümleleriyle devam etmesi hayatınızda sizi de kırmış gibi görünüyor. Yani kendisi e, yıkık demeyeyim de, yani işte savaş arabası, savaşta e, bir savaş arabası ne kadar zarar görürse o kadar zarar görmüş ve vermiş biri. Yani bunun biraz daha aslında e, hayat tarafından acı çekmesi gerekiyor gibi görünüyor kendini gerçekleştirmek için. Sanki yaşı biraz küçük gibi biri bu. Evet. Şu an hayatında neler oluyor? Evet, hayatında neler dönüyor? Size karşı şu an düşünceleri. Şimdi hiddetle bir e, yeni bir şeye adım atıyor olabilir. E, duygusallığa biraz arkasını dönmüş gibi. E, duygusal tembelliği var yani bu insanın şu an. Sadece e, aklında bir konu var, e, yapmak istediği, ona doğru gidiyor. Hani materyalistlikle alakalı bir şey. Yani yeni bir ilişki veya insan işte partilemek falan değil de e, öğrenci, kariyer, e, iş, para durumundan bir şey daha çok görüyorum burada. Veya hani hiç bunlarla alakası olmasa bile e, duygusallıkla da hiçbir bağlantısı olmayan bir şey. Şu an hayatı böyle gidiyor. E, sanki para kazanmaya odaklanmış gibi, e, lükste içinde yaşayabilmek için. Şu an buna çabalıyor. Sizin hakkınızdaki düşünceleri nedir? Evet, sizi çok e, zengin, bolluğu, bereketi yerinde, kendini tamamlamış büyük biri olarak görüyor. Neden hiçbir kupa e, kartı çıkmıyor diye düşünüyorum. Bu insanın e, duygularında, düşüncelerinde. Yani sizinle e, ufak tefek bir şeyleri olabilir. E, haberleşmeleri, e, mesajlar, hani çok da fındık kabuğunu dondurma, doldurmayan mesajlaşmalar, haberler olabilir.
Evet. Bunun dışında e, sizinle evet tamamlanmayı düşünüyor ama bu kişi şimdi dengesiz ve kararsız olduğu için bundan emin olamıyoruz. Bunlar şu an zihninde geçenler. Yapar mı yapmaz mı az sonra olası gelecekte bakacağız. Ee, sizi de böyle üzdüğünü kırdığını düşünüyor aslında şu an hala. Düşüncelerinde var. Hani bunu telafi etmek istiyor. Yapar mı yapmaz mı bakacağız. Hani bir pişmanlığı var mı vesaire diyorsanız var. Ee, neden böyle yaptı diye soruyorsanız bu kişinin tamamen psikolojik olarak e, rahatsız olması ve dengesiz bir yapıya sahip, sahip olmasından dolayı. Yani kendini gerçekleştirmemiş, olgunlaşmamış bir insan olmasından dolayı. Evet. Düşünceleri buydu. Eylemi olacak mı diye bakalım. Ee, olası gelecekte neler olacak? İkiniz için olası gelecek. Şu an bir düşünce halinde olduğunu gördüm sizinle alakalı. Öyle hissettim. Ee, sessiz bir şekilde bekliyor. Kartlar da kendini attı. Ee, evet hayır destesine bir soru sorabilirsiniz. Üç kart birden gelmiş. Ben tek kart zannediyordum bunu. Saklanmış birbirinin arkasına, neyse. Kısmetimiz böyleymiş. Evet, şimdi e, olası ortak geleceğinizde e, çekişmelerle dolu bir başlangıcınız var. E, kavga ede ede, tartışa tartışa ilişkiye başlayabilirsiniz. Bunu görüyorum. Hani e, kolay olmayacak. İkiniz de mesela ateş grubuysanız veya ikiniz de aynı şekilde aynı davranan insanlarsınız. Biraz böyle yıpratıcı bir süreç olabilir. İlişkiye başlama veya başlangıcından sonraki dönem.
Daha sonrasında e, birbirinize karşı dengeli, tutkulu, böyle artık yani ne yaparsınız bilmiyorum ama yoğun bir şekilde tutku gördüm sizde, ikinizde de. Bir takım şeyler yapacak olabilirsiniz veya birbirinize tutkuyla bağlanacak olabilirsiniz. Hani kademe atlama gibisinden. Ee, birbirini tamamlama var. Bu duygusal mesafeyi kat edeceksiniz. Ee, mutlu bir şekilde. Hani tamamlanmadan bir önceki kart olan da dokuz. Ee, sizi bu işte duygusal mesafeyi kat ettikten sonra tamamlanmadan bir önceki kademeye geleceğinizi gösteriyor. Hani adımlarını atıyorsunuz ee, ilk yakın olası gelecekte. Ee, tabii çekişmeleriniz, tartışmalarınız var. Bunları e, görüp de şey zannetmeyin ama hani ayrılacağız falan diye bu düşünceyi büyütmeyin. Söyleyemedim bile bakın yani. Söyletmedi. Bunu düşünmezseniz daha iyi. Ee, siz sağlam e, biri olabilirsiniz yani. Eşeğini sağlam kazığa bağlayan, işte bütün olasılıkları düşünen, bütün planları yapan biri olabilirsiniz. Bu kişi de e, böyle akışına bırakan, hani e, çok düşünmeden anında istediğini yapan ya da yapmayan biri olabilir. Şimdi bu kişi e, size kupasını sunuyor. Evet. E, aşkını, sevgisini sunuyor. Çok büyük mü? Değil. E, belki bundan tartışmalar yaşayabilirsiniz ama size değer vereceğini görüyorum. Sadece ilk başta e, sizinle çok böyle çok çok büyük bir şekilde aşk yaşayamayabilir. O da onun kendi işte egosundan, dengesizliğinden kaynaklı bir durum diye görüyorum. Ee, bu ilişki size ilham verebilir. Hani bir şeyler yapıyorsanız, bir şeylerle uğraşıyorsanız, sanat, sepet veya ne bileyim, bunlar olmak da zorunda değil. Ee, sizin üretkenliğinizi çoğaltacak bir ilişki olacak. Ve bir hediye gibi ilişki. Ona da size de. Hani ilaç gibi gelen bir ilişki olacak diye görüyorum. Evet, hayır sorularında birinin cevabı görmeye çok yakınsın. Diğerinin cevabı şüpheden daha fazlası olarak geldi. Bir de e, şifa kartımızı çekelim sizin için. Ne anlatmak istiyor bize? Ne yapmalısınız? Neler dönüyor? Ya da bir şey yapmamalı mısınız? Bunlara bakalım. Kendinize nasıl annelik edebilirsiniz? Kendinize şefkatli yaklaşın. Ee, ön plana koyun. Onu değil de kendinizi ön plana koyun. Yani kendiniz, e, anneniz size nasıl yaklaşır? Tabii herkesin annesi iyi yaklaşmıyor ama hani düzgün bir anne çocuğuna nasıl yaklaşırsa öyle yaklaşın. Evet, birinci deste böyleydi. Şifa olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
E, randevu almak için tekrardan aşağıdaki linkleri e, tıklarsanız alırsınız. Okumalar da yapıyorum. TikTok var, Twitter var, e, Instagram var. Instagram'da yeniyim, sadece kırk bir takipçim var. kırk bir kere maşallah diyorum. Evet. Gelelim ikinci desteğe. Neden böyle davranıyor? Şu an ne düşünüyor? Olası gelecekte neler olacak? Şimdi geçmişten bir başlayalım. Neler olmuş? Bu söyleyip söyleyip geri çekilen bir insan olabilir. Veya yani söyleyeceğini söylemeyen, tam he deyip geri çekilenler olur ya. Şey diyenler hep ya neyse ya falan diye. Öyle biri olabilir gibime geldi. Evet, geçmişte neler yaşanmış. Üç kartla bunu anlatacak mı bize? Hep dışarıda hissetme, aşıklar. E, ikiz alev olabilirsiniz. Ruh eşi olabilirsiniz bazılarınız. E, bazılarının arasında sadece tutku geçmiş olabilir. Tutku geçmiş derken yani bu kişiden, bu kişinin aklında sadece cinsellik olmuş olabilir. E, sadece sizi tutku çalıştırmış olabilir veya duygusallıktan çok bunlarla ilgilenen biri olabilir bazılarınız için. Yani ilgilenmiş olabilir. Tabii bu durum sizi üzmüş, e, ağlatmış, hani neden beni sevmiyor gibisinden düşünmüş olabilirsiniz. E, yükselenin de ateş burcu olabilir. Koç, aslan, yay veya bu eskide biri olabilir. E, duygusunu az veren biri olmuş olabilir. Hani vermiş çekmiş. Vermiş anında geri çekmiş. Böyle bu da bir dengesiz kardeşimiz olabilir. Olmuş olabilir. Pardon, geçmiş okuması yapıyoruz. Ee, hani sizi sevmiş mi? Aslında sevmiş. Ama tabii bazıları göstermekte zorluk çekiyor veya tutkusal bir şekilde yaklaştığı için sevgisinden asla emin olamıyoruz. Şaşardım. Ee, belirsizlikler, korkular yaşanmış olabilir. Ee, bu kişiden yana olmuş olabilir. Bu kişinin e, geçmişte kafası çok karışık olmuş olabilir veya ilgilenmesi gereken bir sürü şey olmuş olabilir. E, ailesine bakıyor olabilir, ev geçindiriyor olabilir. Bunlar olmasa bile zaten Türkiye şartlarında e, kimse yaşayamıyor. İş güç de geçmişte uğraşmış, böyle bu yüzden kafası karışık olabilir. Aynı anda okulla işi yürütmüştür belki de. Yani hayatında başka sorunlar da olabilir. Bu yüzden de böyle davranmış olabilir. Hani kendini çekmiş. Ee, size sizin ona yaklaştığınız gibi yaklaşmamış. Açıkçası biraz da ilişkiden korkmuş olabilir. Hani ilişkiden korkmuş, çekinmiş, size işte e, konuşup etmiş, e, yaklaşmış duygusallıkla veya hani tutkuyla ne şekilde olursa olsun yaklaşmış ama e, işler ciddiye binince korkmuş.
Pek ilişki adamı değilmiş sanırım. Yani bu sebeple geri çekilmiş. Neden böyle yaptığınızı, yaptığını soruyorsanız bu ilişki adamı değilmiş. Sevse bile yani. O sorumluluğu almak istememiş. Belki size de aynı bu açıklamayı yapmış olabilir. Hani ben ilişki istemiyorum ki diye maalesef. Evet, kartlarım yırtılmış. En sevdiğim destenin kartları yırtılmış. İnanılmaz gerçekten. Şimdi şu an ne düşünüyor sizin hakkınızda, buna bakalım. Önce hayatında neler olup bitiyor şu an. Sonra sizin hakkınızda neler düşünüyor, buna bakalım. Evet. Evet, aşka sırtını dönmüş, bir seçim arifesinde olabilir. Hayatında bir bir şeye karşı, belli bir durumlara karşı bir seçim yapacak olabilir. İkizler etkili biri olabilir bu arada. Sadece güneş yükselen ay değil, etki eden, düşüncesinde etki eden bazı konumlarda ikizler olabilir. Kendini akışa bırakmış. Çok bir şey düşünmüyor, hastalanmış olabilir. Öyle dinleniyor yani, kendi içine dönmüş, duygusallığı duygusallığı bırakmış şu an hayatında. Ee, işle alakalı veya hayatıyla ilgili önemli kararlar alıyor olabilir. Bir seçim arifesinde olabilir. Ee, yanlış seçim yapmış olabilir. Bu arada bazılarınız bu yüzden e, öyle gibi yatıyor olabilir. E, ama duygusal olarak hayatında bir şey yok. Sevinebilirsiniz. Başkası da yok yani. Olsa bile öylesine konuşmak için. Göstermek yani. Kendini kurtarmak için tamamıyla işte vakit geçsin, şöyle olsun, böyle olsun diye. Size olan e, düşüncelerine baktığımda onun için kupa kraliçesisiniz. Yani onu iyileştirecek, onu çok seven, e, işte eşi olabilecek bir insan ki sizde de yine hani ayrıysanız tekrar ilişki başlangıcı veya hiç olmadıysanız bir ilişki başlangıcı ve yani ilişki, ilişkiye başlamak istiyor sizinle. Sizi de biraz özlemiş sanki. Yani size duygularını sunmak istiyor artık e, adaletli bir biçimde. Altılı vakitlerde bir şeyler olabilir. Dikkat edin. Altılı vakitlere dikkat. altı gün sonra, altı hafta sonra, altı saat sonra, belki altı dakika. Ayın altılı tarihleri altı, on altı, yirmi altı. Bu tarihlerde belki bir işte başlangıç, yakınlaşma, mesajlaşma olabilir.
Yani şu an okuduğumuz için aslında çok da uzak gelmiyor bana. E, hepsi kupa çıktığı için şimdi içimden geldi bir e, su grubu döneminde olabilir. Şu an en yakın su grubu dönemi yengeç dönemindeyiz. Tam şu an. E, bu yakınlarda olabilir bir mesajlaşma, işte haberleşme, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Stalk, story'ni izleme, işte tweetini beğenme, engeli kaldırma <laughs> falan, bunlara dikkat edin. Yani kişinin kafasında e, şey var. İşte tekrardan birleşelim, başlayalım. Ben seninle konuşayım. E, sana kupamı vereyim, sen benim kupamdan su iç. Hani sizi de böyle bolluğu, bereketi yüksek biri olarak görüyor olabilir. Mesela <clears throat> elinize attığınız şey yeşeriyor bir anda. Mesela o su getirmiş, bakın burada sembolizmi okuyoruz ya. Çocuk su getirmiş, kızda da çiçek var. Yani o sulayacak, siz de işte getirdiğiniz şeyi büyüteceksiniz. Böyle bir şeyler de düşünüyor olabilir. Çok metaforik geldi bana şu an. Ay bunları toplamayı unutmuşum az önceki desteden. Dursun şöyle. Evet, olası ortak gelecek. Bakalım bunları yapacak mı yoksa fos mu çıkacak? Bu kişi su etkili olabilir ama e, Güneş burcunda su olduğunu düşünmüyorum. Sanki diğer konumlarda su var. Haritasında yani. Akrep olabilir bu arada. E, yengeç olacağını düşünmüyorum. Akrep ve balık etkisi olabilir. Balığın da o ketumluğu olabilir. Evet, olası gelecek. Olası ortak gelecek. Evet. Şimdi bu e, aranızda bekleme dönemi vardı ya, bu uzun süren e, ölüm gibi gelen, o bir anda kesilecek, olası gelecekte, rahat olun. E, bu kişi hava etkili olabilir. Güneşinde hava olabilir. E, <laughs> ikizler etkili biri de olabilir. Sizin de böyle sağlam bir elli tutulur. Artık sizin istediğiniz gibi bir başlangıç yapmak e, yapacak. Alıp kabul edersiniz tabii ki de, bu yalnızca takipçilerime, abonelerime, yorum atanlara, beğenenlere niyetli. Başkasına niyetlenmiyorum. Siz karmanızda bu olabilirsiniz. Ee, sizi güçlü buluyor açıkçası. Böyle onu böyle cayır cayır yakan biri olarak görüyor. Olası gelecekte de sizin ateşinizde yanmayı açıkçası düşünüyor. Hani e, neden bu kadar uzak durdum ki? Ben hani yanacaksam onun aşkının ateşiyle yanayım düşüncesi var. E, olası gelecekte de bunu görüyoruz. Yani aşıklar kartı geldi. İkiz alev, ruh eşi olabilirsiniz tekrardan. Çok geldi çünkü aşıklar kartı.
Ee, bir seçim yapıp size gelecek olabilir. Başka bir senaryoda. Ee, ama çoğunuzun ikiz alev olduğunu düşünüyorum. Ee, sizin aşkınızla yanmak için size gelecek. Ee, emin adımlarla gelecek. Öncelikle bir anda olmayacak. Tamam, bu bekleme dönemi bir anda bitmiş olabilir. Hani bazılarınız için e, iletişim yoksunluğu vesaire ama hani ilişkiye başlamanız hemen olmayacak. Yavaş yavaş böyle. Ee, az önce söyledim ya, onun elinde su vardı, sizin elinizde de bitki falan. Şimdi tılsıması gelince işte toprak elementi biraz da böyle birlikte emek etme olarak düşündüm. Bakın çeşitli bitkiler var burada da. Böyle zamanla bir bitkiyi toprağa ekersin, sularsın, sularsın, beklersin. Öyle bir şey. Bu, siz, bu kişi size öyle bir emek edecek olabilir. Yani sizi sulayacak <laughs> diyeyim. Ee, evet, bir başlangıcınız var yeniden. Yani iki tane as kartı geldi zaten. Bu kişi hurra size gelebilir. Ee, belli bir niyesi hissettim. Ee, belli bir seçimden sonra gelebilir. Çünkü bir savaş arabası, iki aşıklar kartı geldi. İkisi de seçimden bahseder. Hmm. Bir e, başka bir kişi varsa düşündüğünüz, yani bildiğiniz, bilmiyorsanız enerjiyi hiç oraya yollamayın. Onu bırakıp size gelebilir. E, iki as kartı ve iki seçim kartı geldi. Bazılarınızın senaryosu böyle. İkili vakitlerde gelebilir. Ee, işte iki gün sonra, iki hafta sonra, iki saat olmaz. İkili ve altılı tarihlere dikkat edin. İlişkinizin başlangıcı ikili tarihlerde olabilir. İletişim içinde altılı tarihler olabilir. Bir kart daha çekmek istiyorum. Özet. Hepsine hükmedecek tek bir kart. Kılıç Kralı. Evet, hava kralı. Ee, size tüm ketumluyla, <laughs> tüm soğukluğuyla gelecek bir e, hava kralımız geliyor. Hissettiğimde haklıymışım. Gerçekten adam e, hava grubundan. İkizler, terazi, kova. Güneş burcunda bunlar olabilir. Çatır diye aranızdaki iletişimi başlatacak, işte soğukluğu bitirecek bir adam görüyorum ben. Şimdi rune kartımızdan iki tane, bir tane kart seçelim. Niye iki dedim? Belki de iki çekmemiz gerekiyordur. Bakalım. Kolektif ikiye mi bölündü yoksa? Evet, koruma çıktı. E, ilişkinizi koruyacak olabilir. Bolluk. E, duygusal bolluk olabilir. Beraber bolluk bereketiniz artacak olabilir. Şimdi evet hayır destemizden iki tane kart seçeceğim. Sorunuzu sorun. Biri düştü. Siz görmüyorsunuz. Biri kendine attı. Diğeri de kendine attı. Şimdi ilki sorumluluk al. İkincisi yeni fikirlere açık ol.
Şifa kartımızı çekelim. Almamız gereken mesaj nedir? Eğlenin, kutlanın, kutlayın, bu kadar ciddi olmayın. Oyun. Ee, bazılarınız bu konuda fazla depresif durmuş olabilir. Çok düşünmüş olabilir ama eğlenin yani. Çok da şey olmayın. Çok da enerji yollamayın bu duruma. Gelecek olan zaten geliyor. Evet, şifa olsun. Alma verme dengesi için abone olup beğen, beğenip yorum atmayı unutmayın. Ee, randevu için aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.